Sungurlu Belediye Başkanı Abdulkadir Şahiner, Mardin'de tekerlekli sandalyesi olmadığı için her gün annesinin sırtında okula gitmek zorunda kalan bir engelli çocuğun akülü tekerlekli sandalye ihtiyacını karşıladı. Akülü sandalyesine binen ve karlar içinde arkadaşlarıyla oyun oynayan çocuğun sevinci kameralara yansıdı. Başkan Şahiner sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Bugün de vicdanımız rahat uyuyabiliriz, elhamdülillah" dedi.